Bu akşam ülkemizin derin bir yarasına parmak basmak üzere buradayız. Bu akşam belki bugüne kadar çok fazla üzerine durulmadı ama e, durulması gereken bir konuyu da gündeme getirmek istiyoruz. Türk dansözleri, dansözlüğün tarihi, dansözlük nereye gidiyor Allah'ım konulu. E, ne oluyoruz, ne yapabiliriz dansözlerimiz için konulu. Bu gece burada bir panel açık oturum yapmak istiyoruz. Ee, ve bu geceki konuklarımızı ben sahneye almadan önce onlar birer göbek demek istiyorum. Onlar birer estetik. Biraz gecikeceklermiş. Ee, şey yapalım. Onlar biraz estetik dedik mi ya? Estetik dedik. Onlar birer geldiler mi? Gel. Anam heyecandan bunu niye tutuyorsam elimde. Anam şunu alın ya çocuklar. Şunu al bakalım. Sana da yakıştı ha. Öncelikle hoş geldiniz sevgili Sibel e, Barış, sevgili Leyla Adalı ve sevgili Sidelya. Ne kadar güzel. Benim için mi beyaz giyindiniz?
Evet, özellikle.
Evet.
Yoksa denk mi geldi? Yoksa hep genel özellikle beyaz giyindiniz.
Yok, özellikle. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili Sibel Barış'la başlayalım programımıza.
Başlayalım.
Sevgili Sibel, <clears throat> şunu sormak istiyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi arkadaşımız gülüyor. Hiç sohbete giremeyeceğiz bile. O, sen devam et güzelim, ben Sibel'le sorumu sorayım. Bu ne ciddiyet? <laughs> Öncelikle bunu sorayım sana.
Ama Leyla gülüyor ondan.
Altı üstü lay lay yapacağız yani, bir şey yok.
Tamam.
Hayret.
Hadi sor.
Sibel'cim, şunu sormak istiyorum.
Sor.
Dalıp gidiyorum, dönsem geriye keşke soracağım. <laughs> Yok yok, şeyi soracağım. Dansözlük nasıl bir meslek? Ee, tayiniz çıkıyor mu? Sigortalı mısınız? Yani mesela doğuda şark hizmeti yapıyor musunuz? Yani diğer meslekler gibi mi? Mesela tayin çıktı mı hiç bugüne kadar bir yere?
E tabii canım, Türkiye'nin her yerine çıkıyor tayin.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi çünkü bizim zamanımız kısıtlı.
Zaten ben biliyordum hep senin burada.
Konuşamıyoruz herkese üç tane de olunca.
Tabii senin hep konuşacağın için hiç önemli değil.
Heh.
Sen hem sor hem cevapla. Gitsin.
Niye? Kızdınız mı?
Yo, niye kızalım ki?
Yok, şaka söylüyorum. Peki hemen ee, size de sormak istiyorum Sayın Leyla Adalı. Dansözlük nasıl bir meslek? Tayininiz çıkıyor mu? Farklı soru da hazırlayamadık. Üç tane geldiğiniz için her birinize farklı soru soramıyoruz. Elimizde olanlarla yetineceğiz artık. Yok, onu sorayım sahiden de. Ee, şimdi sahiden de bugüne kadar Nesrin Topkapı'yı ben bir Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük dansözlerinden biri olarak biliyordum.
Ekol.
Ondan sonra gelen dansözler içerisinde de o başarıyı yakalayan oldu mu olmadı mı çok fazla ben takip edemediğim için.
Olmadı, hayır.
Çünkü ben bir dönem...
Yani on senedir sahnelere çıkmadığı halde bugün hala bir Nesrin Topkapı olayı gidiyorsa yok.
Evet.
Olmadı.
Yok değil mi?
Pastayı çok paylaşan oldu ondan sonra ama.
Bayağı bir dansöz var ama değil mi?
Hayır yani e, Nesrin Topkapı tek başına bir şeymiş ama şimdi saydığınız zaman iki üç tane ünlü dansöz sayabiliyorsunuz.
Var.
Ama o zaman da yine varmış canım. Seher Şeniz, Özcan Tekin.
Siz sohbet edin, ben şeydeyim ya. <laughs> Arkadaşlardayım, iş bitince çağırın beni.
Tamam. <laughs>
Vardı, bayağı bir dansöz vardı o dönemden beri. Çünkü ben iki sene yaptım. Ee, ki
Hocanız kimdi?
sonra da bıraktım dansözlüğü.
Hocanız kimdi?
Hocam kimdi? Engin Ardıç'la ben dans. <laughs>
Ama içeride çok güzel kıvırdım, bayıldım.
Benim şey var ya, ben sahiden de bir dönem oynadım sahiden de, biliyor musunuz?
Ama ne oynadın?
Ee, yok sinem, film, yok yok filmde oynadım.
Çift yeterli. Ha.
Filmde göbek attım.
Filmde.
Bir yorum, yorumlayabilir. Son benim filmimi izlediniz mi?
Hayır.
Hayır, daha kısmet olmadı.
Nihavent Mucize isimli bir film çevirdim.
Oynuyor.
Biliyoruz.
Kendim çevirdim tabii filmi.
Niye bize böyle biliyor musunuz diyorsunuz?
Ya izlediniz mi bilmiyorum onu, onun için sordum.
Ak Merkez'de oynuyor reklamlar.
İzlemediyseniz Ak Merkez'de de oynuyor, birçok yerde oynuyor. Öyle bir film çevirdim ve...
Ee, bazı sahneleri sansüre uğramış.
Evet.
Sizden daha çok bilgimiz var filminizde.
Evet, bir takım sahneleri sansüre uğramış, et görünüyor diye. Ee, <laughs> ne kadar yanlış.
Ne demek istiyorsun şimdi?
Ben de onu soracaktım ya, sahiden de. Üşümüyor musunuz kızlar?
Sen varsın, burası çok sıcak.
Sizin yanınızda üşümek mümkün mü?
Annem, annem battaniye göndermiş size. Gelin onu şey yapalım, alalım onu da siz çünkü.
Aa.
Aa, aa, ciddi ciddi.
O da sizin. Ama yok vallahi böyle hem ben sizi göstermek istemem öyle.
Onu değil sizi almak.
Yok, yok vallahi şöyle alalım. Evet.
Ay vallahi. Benimle baş etmek gerçekten çok zor ya.
Ulan niye attınız battaniyeyi?
Zaten burası yeterince sıcak.
Senin sayende o kadar sıcak.
Peki. Hemen çok e, sormak istediğim önemli sorular var. Hanginiz cevap vermek istiyorsanız ondan alayım cevabı. Böyle tek tek gitmeyelim. Şunu sormak istiyorum. Dansözlük mesleğini kötüye kullanan var mı? Bunu, bunun cevabını ben merak ediyorum ve almak istiyorum.
E, her meslekte olduğu gibi tabii ki var.
Her, evet.
<clears throat> Yani mesela e, dansözlük mesleğini kötüye kullanan var mı derken, yani kasa açan var mı, hırsızlık yapan veya göbeğiyle anneannesini döven var mı? Yani kötüye kullanan bu amaçla söylem, yoksa yanlış anla- var mı sahiden de dansözlük mesleğini kötüye kullanan?
Bu söylediğin amaçta yok tabii ki.
Yok yok, yani genel anlamda.
Var ama her
Olmaz mı? Her
Her
meslekte var mı?
meslekte var o.
meslekte olduğu gibi.
Yani bir tek bizim mesleğimizde değil ki, mankenlerde de var, sinema sanatçılarında da var.
Evet.
Yani sunucularda da var.
Sen nereden biliyorsun benim <laughs> kötüye?
Başta siz.
Lan hiç yakalanmayalım diye. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.